Çok gelen bir soru var. Geçenlerde de bu konudan kısaca ben bahsetmiştim. Soru şu. Açık bir soru. Devamlı yağıyor. Ben açıkça sorayım.
Evet.
Çerkez Ethem hain mi diyorlar?
Şimdi dönemler var.
Siz ne diyorsunuz? Hı hı.
Dönemler var. Çerkez Ethem büyük hizmetleri olmuş bir insan bir defa. Evvela bunu peşinen koyalım. İç ayaklanmaların bastırılmasında
Yozgat.
vesaire gibi ayaklanmalarda. Ancak İsmet Paşa ile bir türlü anlaşamamış. Yani imtizac edememişler, ruhen imtizac edememişler. Yani İsmet Paşa ile bu takışması, zaman zaman tabii Çerkez Ethem'in bir takım şeyleri var. Mesela Ankara Valisi Yahya Galip'i istiyor, yargılayıp asmak üzere. Böyle bir takım şeyleri var. Ancak hizmetleri de var. Yani bunu göz ardı edemezsiniz. Ama Yunan ordusuyla beraber Türk ordusuna taarruz ediyor. O çok önemli.
Hı hı.
Yani kardeşin kardeşe ateş açması. Refet Paşa da bekliyor. Ne sonuç alınacak ona göre şey yapsın. Ama Türk ordusu başarıyor tabii durumu ve Yunanistan'a kaçmak zorunda kalıyor.
Ailesi de galiba akabinde.
Bütün o fedakarlığına bir set çekiyor.
Çocuğu yok. Evet. Kardeşinin ailesi var. Evet.
Sebep İsmet Paşa ile arasındaki çekişme. Hatta muntazam orduya geçişte buna rütbe de veriyorlar. Hayır. Rütbe istemem. Ben kendim birliğimi kendim kurarım, kendim asker alırım, kendim vergi tar ederim, kendim yargılarım.
Evet.
Yani devlet içinde devlet gibi. Muntazam orduya geçişle bu mümkün değil. Çünkü düzenli düşman karşısında başıbozuk kuvvetler başarılı olamıyorlar hiçbir zaman. Ancak düzenli orduya geçişten sonra cepheler teşekkül ediyor ve muntazam savaş var.
Tabii, tabii. Evet. Evet.